Cihan biliyor muydun? Cihan izledin. Senin için artık ne düşüneceğimi bilmiyorum.
Merhaba sevgili Uzak Şehir severler, bugün olaylar olaylar, ilk önce Narin'in bebeğini kaybetmesi, daha sonra Kaya'nın hapse girmesi, üstüne Ecmel'le aynı koğuşa düşmesi gibi olaylar Kaya'yla Ecmel birbirine girmesine neden oldu. Ecmel Kaya'yı öldürmeyi planlarken Cihan'ın hamlesiyle Atmaca'nın Ecmel'i bıçaklaması, bakalım Ecmel'e haftaya ne olacak? Bence Ecmel kurtulacak ve Zerrin'le baskı yaparak ifadesini değiştirecek ve Kaya maalesef ki bir süre daha hapiste kalacak. Bu arada Şahin ve Nare kaçmak üzereyken Ecmel'in bıçaklanma haberi gelecek ve bu durumda Şahin bir kez daha Narin'i bırakarak geri dönecek ve bu durumda bir daha Şahin tarafında ortada bırakılan Narin'e ne olacak ve asıl önemli olan ve merakla seyircinin beklediği konu Alya ve Cihan. Alya bildiğiniz gibi Boran'ın bıraktığı videoyu Mine sayesinde izledi. İzlediği an bütün dünyası başına yıkılır. O anda Cihan devreye girerek Alya'nın yanına koşar ve gel gelelim Alya ne yapacak? Alya'nın Boran'a olan aşkı nefrete dönüşecek. Boran'dan nefret eden Alya sadakatin de baskıyla birlikte Boran'a duyduğu öfke nedeniyle Cihan'a yaklaşacak. Cihan zaten Alya'ya içten içe yanık. Önümüzdeki bölümlerde Cihan ve Alya aşkı tüm hızıyla geliyor. Bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.